Merhaba arkadaşlar. Bugün sensörlü L E D ışığımız, ışığın videosunu çekeceğiz.
Nereden geldi oğlum bize bu?
Almanya.
Almanya'dan teyzesi getirdi. İnceleyelim bakalım. Ürünün üzerinde herhangi bir marka yok. No name bir ürün. Markasız bir ürün. L E D sensörlü ışık. Sıcak ışık verdiğini belirtiyor. üç tane kalem pil kutuya dahil değil. üç tane kalem pille çalışıyor. Mıknatıslı, mıknatısı var. Ee, sensör açısı ayarlanabiliyor şeklinde ibare var burada. yüzde otuz oranında geri dönüşmüş plastik parçalardan üretilmiştir demiş. Ee, burada geri dönüşümle ilgili kodlar var. Ürünün Avrupa standartlarına uygunluğunu anlatan C E logosu, simgesi, barkod. Arka tarafta çok sayıda dilde özellikleri yazmış. Türkçe en sonda. Sensörlü L E D ışık, ayarlanabilir sensör açısı, sıcak beyaz ışık, montajı kolay, mıknatıslı, montaj malzemeleri pil yuvasındadır. üç tane kalem pille çalışır. Kalem piller kutuya dahil değildir belirt diye belirtmiş. Buyur aç oğlum. Gel bakalım. Mıknatıslı yuvamız bu. Üzerinde iki tane vida deliği var. Ne var oğlum başka orada?
Sanki burada bir şey var.
L E D gözlerimiz burada.
Bu ne?
beş tane L E D gözümüz. Bu oğlum sensör büyük ihtimalle. Pil yuvasını açalım. Evet. Pil yuvasından nedir bu? Türkçe var mı? İtalyanca, İngilizce. Hmm, geri dönüşümle ilgili bir not çıktı. Hmm. üç M yapışkanlı bant. iki tane küçük dübel ve vida poşeti çıktı. Pil yuvamız bu şekilde.
Takalım pilleri Çağan.
Tamam.
Al, bu iş senin. İster yapışkanıyla, ister vidalarla bu şekilde mıknatıslı bir yuvası var.
Önüme alacağım.
Bunu istediğiniz yere vidalıyorsunuz.
Böyle miydi?
Bu birbirini tutan iki tane mıknatıs var bu şekilde. Hmm.
Böyle mi takıyordum?
Evet oğlum, bak pillerin orada şekli var. E, şablonu var. Ona göre takıyorsun.
Ha.
Doğru oğlum, hadi.
Böyle mi? E bunlar
Evet oğlum. Ne var orada oğlum?
kırılmaz mı?
Hayır oğlum, onlar pilleri tutması için. Biraz bastıracaksın ki şuradaki yayı ittirebilesin. Kırılacak bir şey yok, onlar pilleri kavrasın diye. Yoksa böyle yaptığın anda düşerler. Evet. Pil kapağımızı geri takalım. Evet. Şurada açma kapama düğmemiz var. Kapalı, otomatik ve sürekli açık. Hadi önce bir sürekli açık moduna getir bakalım. on yap. Evet, bu şekilde. Kapalı, açık. Otomatiğe getirdim. Tabii otomatik nasıl al algılayacak? Nereden? Ha, şey yapar mısın oğlum? Şu lambayı bir kapatır mısın? Evet. Aydınlatıyor. Nasıl Çağan, aydınlatıyor mu baya?
Bir versene. İyi.
Ya bunu koridora koyacağız. Aydınlatacak orayı. Şimdi hareketsiz kalınca sönmesi gerek. Bekliyorum.
Bu piller ne kadar dayanır?
O kullanıma göre Çağan, ne kadar yandığına söndüğüne bağlı. Evet, bak hareketsiz kalınca söndü.
Uzun sürdü biraz.
Bak söndü. Şuradan bir geçer misin önünden? Bak yandı. Gördün?
Hı hı.
Bekleyelim. Yine hareket ettirmiyorum.
Böyle şeyler de bekleyince genelde tepki vermez. Aa, söndü. Elini geçir bakayım önünden. Eline tepki verecek mi? Vallahi veriyor Çağan. Odanın ışığını açalım oğlum tekrardan. Kapatıyorum. Şurada e, sensörün bulunduğu göz hareket ediyor. Buradan açısını ayarlayabiliyorsunuz. Nerede kullanacaksanız. Bunu demiştik zaten. Oturduğu yuva. Bunu bir yere monte edeceksiniz. Lambayı da bu şekilde takacaksınız. Mıknatıs düşmüyor. İçinde üç tane pil var. Kalem pil düşmüyor mıknatıs. Evet, bir yerden sonra düşüyor. Tabi böyle sallamayacağınızı varsayıyoruz. Ayarlanan bir göz burada. Kapalı, otomatik, sürekli açık modu mevcut. Evet. Olay bu. Başka ne var? Bunun hakkında ne anlatabiliriz Çağan başka?
Bir versene.
Al bakalım. Evet. Pillerin ne kadar gideceği tabii ki kullanıma bağlı. Bakalım deneyip göreceğiz. Biz bunu nereye takacağız Çağan?
Biliyorum. Bilmiyorum.
Koridora takacağız sana tuvalete giderken kolaylık olsun diye akşamlı geceleri. Evet. Alacak, kullanacak olanlara güle güle kullansınlar.
Bilemiyorsun.